Bu size ait galiba küçük hanım.
Teşekkür ederim. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Kızım gel hadi. Abi rahatsız etmeyelim.
Olur mu öyle şey? Ne rahatsızlığı. Çok mutlu olurum. Eğer müsaade ederseniz küçük hanımla oynamak isterim.
Tabii ki.
Siz de arkadaşlarınızla rahat rahat kahve içebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Sana sihirbazlık numarası yapmamı ister misin?
İsterim tabii.
Bu şekeri görüyor musun? Abra, kadabra. Şeker nerede?
Bilmem nereye gitti.
Bir cebine bak bakalım.
Benim cebimde şeker yok ki.
Sen bir bak. Afiyet diyebilirsin.
Teşekkür ederim sihirbaz abi.
Başka oyun oynamak ister misin?
İsterim ama bu abla da oynasın. Ne olur, ne olur, ne olur.
Ablacığım ama ben çalışıyorum.
2 dakika gel, ne olacak? Çocuk üzülmesin. Peki ne oynayacağız?
Dönmeç.
Nasıl oynanıyormuş peki bu dönmeç?
O tepsiyi bırak. Şimdi el ele tutuşuyoruz. Hadi siz de tutun. Şimdi dönüyoruz. 1, 2, 3. Dön, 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 dön.
Ay sen ne kadar hızlı dönüyorsun böyle. Nefes nefese kaldık vallahi.
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Başım döndü biraz sadece.
Ben seninle oynarken çok eğlendim. Annene söyle seni sürekli getirsin buraya, olur mu?
Olur, ben de sizi çok sevdim.
Biz de seni çok sevdik.
O zaman arkadaş olalım.
Biz çoktan arkadaş olduk zaten. Ama biz senin adını bilmiyoruz arkadaşım.
Mısra, benim adım Mısra.
Mısra mı?
Çok güzel bir ismin varmış. Hem sana da çok yakışmış.
Oh! Maşallah. Allah muhabbetinizi arttırsın. Hayırdır?
Bir şey yok. Mısra'yla oyun oynuyorduk.
Ne güzel vallahi. Biz seni kafeye çalış diye gönderiyoruz. Sen burada bu adamla çocuk bakıcılığı mı yapıyorsun ha?
Sen kötüsün, git buradan.
Yavrucuğum ne yapıyorsun?
Mısra, hadi annem gidiyoruz. Abi ablaya hoşça kal de.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bana bak. Çoluk çocuğu pis emellerine alet edip benim canımı sıkma.
Ne diyorsun lan sen? Lafını bil.
Bilmezsem ne olur lan? He? Bilmezsem ne olur?
Koray. Tamam. Durduk yere kavga çıkarmayın şimdi. Geç şöyle. Niye geldin?
Seni yemeğe götüreceğim. Hadi.
Ne yemeği?
Annemin bir hemşerisi aramış. Yemeğe davet ediyor. Kim olduğunu söylemedi. Gelin dedi.
Mesaim var benim. Oturur beklersin gideriz.
Ben izin alırım Yağız Bey'den. Sen merak etme. Yağız Bey! Benim karımla çıkmam lazım. Önemli bir işimiz var. Önemli bir iş.
İyi. Çıkabilirsiniz.
Hadi.
Bana bak. Bir daha sakın bana emrivaki yapma.
Sen burada çalışarak bana emrivaki yapıyorsun ama ha? Uzatma. Yürü.
Bir gün elimde kalacak ama.